Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle çizgi film vardı. Bu çizgi filmi herkes izlemiştir. Adı şurada yazıyor. Ve burada arkadaşlar <laughs> karakterleri istediğimiz gibi, bakın söylüyorum. İstediğimiz gibi her türlü istediğimiz şeyi koyabiliriz. Bazıları kilitli, onları koyamıyoruz maalesef. Yani kilitleri için arkadaşlar bakın mesela kalp falan lazım oluyor. O yüzden ben başka şeyler deneyeceğim. Olabilir gibi. Hayvanını da önceden seçmiştim. Şimdi göz olarak ana gözlerden hiçbiri kilitli değil. Wow. Hangisini seçelim karar veremedim ya. Bu olabilir yani şu. Bir dakika durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Kuşlar yani ses çıkarsa sorry. Evet, şimdi gözdeydik. En son bir bunu seçmiştik. Ama 2 dakika. 2 dakika. Bu. Tamam bu olsun. Arkadaşlar bu arada buraya nasıl girdiğimi de göstereceğim. Şimdi ayakkabılarını seçelim. Bakalım. Bir sürü ayakkabı var. Şimdi çeşit çeşit böyle çok güzel ayakkabılar var yani burada. En iyisi bu ayakkabı dursun. Kendi karakterimi yarattım. Acayip güzel oldu. Şimdi buradaki şeyleri seçiyoruz. Bu olsun, tamam. Ve bitti. Evet arkadaşlar şimdi ay. Şuradan arkadaşlar. Şurada arkadaşlar kaydet yazıyor. Oraya basalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl gireceğimizi göstereceğim buraya. Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, bu kanala giriyorsunuz. Girdik. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Tam buranın üstüne basıyorsunuz. Bastınız oraya. Şimdi şuraya giriyorsunuz. Arkadaşlar. Açılacak. Buradaki avatar kısmına gidiyorsunuz. Burada da oynayabilirsiniz. Ya da bunu da yapabilirsiniz. Yani şunu, şunu, işte bu olur. Yani bu. İstediğinizi yapabilirsiniz burada. Ben burada avatar yaptım. Buraya basıyorsunuz. Burada zaten gözükecek. Az önceki gibi gözükecek burada. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Az önceki gibi gözüktü. Ama şimdi karakterim